Gel kız buraya. Şunu bir bağlayalım dur. Sen sal, ben bağlayacağım onu gel.
Dur dur ben bağlayayım, ben bağlayayım, ben bağlayayım, alışayım. Ne yap?
<laughs>
<laughs> Oğlum insan gibi bağlasana lan.
Al kadını al.
Ha on bir kırk dolar kazandım. Sadece dokuz pair perden.
Temiz.
Anam. Tren ezdi beni.
Sola gidiyor değil mi?
Evet.
Lan çekili Allah belanı versin senin ya.
Ne yapıyorsun lan?
Öküz ol öküz ya. Nerede o?
Öldün adam. Geldim J ile.
Postman diyor bak. Bak şu anda şey diyor. Yukarı görüyor musun?
Love and Honor'a girdik değil mi? Story Mission.
Adamın karısını kaçırmışlar galiba. Onu yakalayacağız. Evet. İşin başlıyor kardeş.
Sana yardım edemem diyor. Twin Rocks'lara git diyor.
Hadi bakalım yardım. Twin Rocks'a gidiyoruz. Evet sağdan.
Adam var.
Abo. Emin misin iki kişi yapabileceğimizi?
Kaç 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 kaç. Yani şey yap.
Kaçma oğlum.
İyi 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 iyi. Yani attan in demek istedim ama. Oğlum çok fazla adam var lan.
Anama. Eğil eğil. Eğilerek ateş et.
Yasin ateş etmediysen iyiydi kardeş en başta.
İndirdiler beni. Ben geliyorum tekrar. Revive yapabiliyor.
İndirdiler seni.
Evet. Tekrar çıkabiliyorsun ya. Devam ediyorsun. Şu an devam ediyorsun. Dur ben bir şey çekeyim elime. Pompalı çekeyim. Ölmedi de. Keşke başka adamlar ölseydi. Sen neredesin? Baba nerede saklanacak? Lan dalsana adamlara. Zaman yok değil mi Allah'tan? Öyle. Tamam gel.
Kardeş bu tüfek var. Tüfeği alsana. Tüfek tekte öldürüyor adamları.
Geliyorum. Ha, iki canımız var bak. Bir daha ölürsek bitiyor oyun. Ben hepsini maalesef.
Yani
Evet. Get through the oak log and find Missus Kadını bulacağız. Tamam gel gel. Burada içeride kadın. Girdin mi içeri sen?
evet.
Sinematik girdi. Evet.
He sent you, didn't he? He sent you. Well, I'm not coming. I can't go back to him.
Aha.
Geri
We're in love.
Adamı
dönmeyeceğim diyor. Bu ne lan? Yasak aşk
Leave us be.
Ama evet aynen.
mı lan? <laughs>
Bizi rahat bırakın diyor.
Maybe all we have, it ain't much, but it's something.
I will give you help. Ain't much but just escape from here.
Just help us escape from here. Come on, please.
Come on
Gidin,
I'm not going back.
please diyor.
çekin gidin diyor.
Ha,
Cliff, you swore.
Kadını geri dönmeyeceğim diyor zaten.
şimdi bize şey
You swore I wouldn't have to go back.
They'll have to kill me to get to you.
Beni öldürmeniz gerekiyor.
Come on, folks. Have a heart. Please.
şimdi bize soracak ne yaptınız diye.
Aşka saygı duyun. Ulan şuna bak, tipe baksana ya.
O değil de şey ne yapalım?
Bir dakika, help mi yapacağız, kill mi yapacağız?
Help yaparsak honor alıyoruz. Kill yaparsak adamı kadını geri götürsek para alacağız.
Evet. O zaman kill yapalım kardeş.
Ver o zaman.
Ya dedim böyle. Gel kız buraya. Şunu bir bağlayalım dur. Sen sal, ben bağlayacağım onu gel.
Dur dur ben bağlayayım, ben bağlayayım, ben bağlayayım, alışayım. Ne yap?
<laughs>
<laughs> Oğlum insan gibi bağlasana lan.
Al kadını al. Al kadını al. <laughs> Kadını al kadını.
You taking me back to him?
Al lan.
Aldım.
Ha.
Oğlum bana ne taşıtıyorsun? Kendi sen taşısana.
Sen delikanlısın oğlum. Delikanlı bir kızsın sen. Gördüm demin sinematikte gördüm, bıyıklarım vardı. Atı çağırayım da.
Atı çağır da yükleyelim. Yani adamları lootlayalım, adamları.
You killed him!
Zıplayabiliyoruz mu? Yok ki.
Yok yok lootlayabiliyoruz.
O bir araçlara tokatla şunu, F'ye bas.
Dur şuna atayım, senin atı atayım, bekle. Bekle dur.
At at.
Bekle. Lan.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Dur dur gitme gitme, şunları bir lootlayalım bakalım, loot var mı ona bakacağım.
Gidiyorsun hadi. Atı çağır.
Var var kardeş.
Topla baba, sende para var, topla.
on cent. Bakayım kırk sekiz cent.
There is one of them diyor. Daha adam gelecek, dikkat et.
Yok artık.
Yani evet. Şimdi birazdan kırmızı kırmızı çıkarlar önümüze, dikkat et. Ya- yakın yaklaş. Yakın dur yani. Yakın yaklaş ne yani.
Silah aldım elime.
Bu arada hi YouTube. Bak adamlar geliyor kırmızı. Geliyorlar.
Soldan geliyorlar.
Geliyorlar. İndirdim ama bir tane yerde var. Sağdaki sen al. Çok güzel.
Yasin onu ben zaten vurdum kardeş.
Yukarı.
Tamam vurdum, onu da vurdum. Sen adımın üstüne sürdün de onu zaten vurmuştum.
Bak fırlıyor ya. Oğlum adamlar dibinde öldürüyor. Öldü. Vallahi öldü. Dur bakayım. Bitti görev, bitti takla. Ben sana söyleyeyim.
Fight mi oldu?
Ya ya dedim sana. E, en baştan başlıyoruz hadi.
Oha! <laughs> Demek ki Yasin neymiş kardeş?
Ee, canlar harca.
Ölmeyecekmişsin. <laughs> Şimdi o kadar yolu bir daha mı gideceğiz ya?
Ya bir şey olmaz, gel ya bas.
Şş, bak deminki gibi kayanın arkasına saklana saklana, tamam.
Bekliyorum hadi. Aynen öyle. Daha ateş etmedim ki adamlar görmedi. Aha görmedi.
Vurdum kafadan.
Yukarıda hala adam var ya. İki kişi oldular. Oo iyi vuruyor. Kaçtı. Sağdaki adamı görebiliyor musun? Sol, sağımızda da adam var ya. Arkadakini alıyorum o zaman. Sol arka, tamam mı? İçeri doğru kaçtı adam.
Tamam, o zenciyi öldürdüm.
Burada da. Adam üstüne koşarak vuruyor beni.
Tepedekini öldürdüm. Tepedekini.
Tamam. Evet, sol tarafta kaldılar. Orada bir tane zenci var. Oraya da ateş ediyorum şu anda. Çok güzel. En solda bir tane daha zenci var. Oğlum gene gene çok damage yiyorum. Ben kaçıyorum arkaya doğru. Ölmeden.
Yanıma gel.
Uf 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 sendeliyorum. İndim aşağı, eğildim. Canım dolsun biraz. Can dolu zaten. Üç kişi kaldılar. Tamam, çok güzel. Revolver mı alıyoruz?
Revolver'la dalıyorum. Zaten ötekinin mermisi kalmamış.
Tamamdır.
Tamam temiz yürü.
Dur bir loot yapalım.
Arka içeride bir tane var.
Loot yapalım. Yürüme yürüme. Loot yapalım. Bir loot yapalım.
Kadın. Ne yapalım bu sefer, ne yapalım? Alalım kadını, almayalım mı?
Hayır hayır, para lazım, para. Alalım kadını.
War.
Sen çok çirkinsin kadın olarak.
You swore I wouldn't have to go back.
Çok çirkin yapmışsın kendini.
They'll have to kill me to get to you.
Oğlum Chucky. Melek yüzü Chucky.
Come on, folks. Have a heart.
Melek yüzü yok işte, sıkıntı orada.
Please.
Çaki tamam da.
<laughs> Baksana. <laughs> Baksana tam Chucky lan.
Tipe bak.
Evet. Ne yapıyoruz?
Kill.
Kill. Bu sefer ben öldüreyim.
Sen mi sıktın? Tamam sık kafasını. Of yavaş.
<laughs>
Hadi bu sefer sen bağla gel.
Tamam ben bağlayacağım.
Cliff! Why? Why?
<laughs> Yavaş yavaş.
My husband's a monster!
Atı çağır atı.
Hadi.
Atı çağır atı.
Off me!
Hadi.
Çık hadi.
You taking me back to him?
Aha mesaj geldi.
Atı çağır. Ya da ben ben götüreyim istiyorsan bu sefer. Ne diyorsun? Gelsin.
Ha canım.
Ne oldu?
Yok yok benim hatun mesaj atıyor da ona baktım.
İstiyorsan ben şey yapayım Yasin. Ben götüreyim.
You killed
Neyse. Fark etmez, ben seni koruyayım.
You killed the gang!
Benim atıcılığım da iyidir aynı zamanda.
Monster!
Atıcının deminden iyi canım.
Monster.
Demin de iyiydi, bayağı iyiydi yani.
Hadi çağır atın, nerede atın?
Gel gördüm. Adamı nasıl öldürdün lan? Direkt headshot. Ne yapıyorsun lan?
Bir şey atacak ya.
Tamam.
Are we going to Tumblewood?
Bu
Hadi bakalım.
yardır. Bu aralardan aralardan geçemiyoruz hocam ya. Abi şu özel efekti nasıl kullanıyor?
Kardeş biraz yavaşlayacağız, öyle vuracağız. Ya öl iki defa ölme hakkımız var.
There's more of them, you know. They'll find that massacre, and they'll come after you.
Ben pompalıyı aldım bu sefer elime.
Şu aradan gidelim ya.
God, I hope they do.
Hızlı. Gel gel.
I ain't under some malign influence. He didn't do some crazy witchcraft on my head.
Tamam. Şurada çıkacaklar karşımıza şimdi.
I really loved Cliff. Oh, Lord, I hope they kill you.
Çok konuşuyor bu kadın. Kafası, yani kafasına sıkasım var resmen.
T'ye basınca tokatlıyor olması lazım. Lan ne oluyor? Arada kaldım. Öldürdüler. Sen devam et kanka, devam et.
Yasin nasıl öldün kardeş? Nasıl becerdin öyle ölmeyi?
İkisi de bana sıktı. Sen devam et, düz devam et, geliyorum ben. Arkandayım. Düştü mü lan?
Yo, ikisini de öldürdüm kardeş.
Ee ben hareket edemiyorum şu anda.
Gel.
Hareket edemiyorum şu anda.
At, bir daha et. Nasıl edemiyorum? İki tane adam kaldı.
Bir tek escape çalışıyor. Arkamda adam var, beni öldürecek şimdi, geliyor.
Allah.
Go to Allison diyor. Gidemiyorum. Arkamda adam var. Hayır, işin kötü tarafı adam bana da vurmuyor. Dibimde duruyor. İkinci adam geldi. Neredesin sen? Hmm, buradasın.
Ben inşallah aldım. Ben yatırdılar benim atı, tamam mı?
Hı.
Tekrardan kız da yere düştü. Sonra aldım kızı. Tek başıma gidiyorum yine. Bazılarını vurmadan gideceğim kardeş, ilerleyeceğim. Çok iyiyim. Bunları artık kayıtlardan izlersin Yasin. Abi tek başına bitmesi imkansız gibi bir şey bunun ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Kaç tane adam var ya, git git bitmiyor.
Yol uzun canım.
Yasin keyfin iyi mi kardeş? <laughs>
Vallahi iyi, bekliyorum öyle. Şey yaptım. Help need. Ama gidemiyorum kardeş. Acaba çıksam girsem
Yok.
ne diyorsun? Yok, yapmayayım mı?
Ah be, vurdular beni. Çok kötü. Şimdi bir hakkımız kaldı. Ama devam edebileceğiz mi?
Adam yanımda bana silah tutuyor şu anda. Ateş etmiyor ama.
Kız nerede?
Ha? Ne oldu?
Valla görev bitti herhalde. Yok yani ha, kız almaya gideceğim şimdi. Dur bir dakika. Kız yerde. Kız yere düştüğü için kız almaya gidiyorum.
Kızı tekrardan ata bindireceğim. Çok çile çektim be. Yemin ediyorum çok çile çektim. Yani bu görev bu kadar zor yapılmaz ki arkadaş ya. Bir de bu ilk görevlerden biri değil mi?
Evet.
Ayıptır arkadaş ya.
Well, would you look at that?
Gelsin sen de benimle beraber geldin. Q on
yedi üç.
üç altı ben aldım. <laughs> altı dolar kazandım. İlk elimi kazandım.
Valla on el kazan altmış dolar. Temiz para yani. İki görev parası. Kal diyelim.
Abi şu dağıtma efektini bile nasıl yapmışlar ya?
Ya ben bu oyun ya. Baştan aşağı şey ya. Şaheser. Ne yapalım?
Ha on bir kırk dolar kazandım. Sadece dokuz pair perde.
Temiz. Temiz para.